Şey. Koruyorum. Ben aldım. Kanka geçen hafta duvar koymuştum yeni çıktı haberin olsun. Lan o benim benim beni ne vuruyorsunuz beni vuruyorsunuz. Oo bunu da vurdum canım çok az. Kanka çok kasıyor çok kasıyor. Oğlum geri ışınlanıyorum geri ışınlanıyorum. Aa kaldım burada. Lan çıkamıyorum buradan Mehmet. Herkese merhaba arkadaşlar, Grispet kanalına hoş geldiniz. Yepyeni PUBG Mobile videosu ya da arkadaşlarınızdayım. 50 vs 50 Buz vs ateş köprü savaşları yapıyoruz. İnanılmaz heyecanlıyım bu tarz videolar devam etsin. Melli vs ile buzlar, rüzgar işte rüzgarla ateş gibi vs'ler devam etsin. Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bugün rakibim Kızıl Pati. Daha önce 30 vs 30 school savaşı yapmıştık. Yeni gelen Rüyük modla beraber karşılıklı da şimdi kapışacağız. Umarım video hoşunuza gider. Şimdi videomuz başlasın. 3, 2, 1 memo ver fişeye başlayalım. Tamam biz şeyimizi verdik. Arkadaşlar önümüze bol bol duvarları yapıştırın. Oğlum önümü kapattınız. Lan oğlum. Lan o. <laughs> önümü görmüyorum. Lan adam havaya uçtu. <laughs> oğlum ben uçtum lan. Oğlum ne yaptınız durun durun. <laughs> lan bu nereye gidiyor? Bu bizden değil miydi? Bir dakika bu arada kıyafetlere çıplaklar kapışıyoruz arkadaşlar. Yine de ben gördüğümü vururum valla. Onlar ateş öyle üstümüze gelecek. Biz de buzdan duvarlar kurarak çıkacağız karşılarına. Bir dakika bir dakika. Lan o duvara koyulmasanız. Oğlum önümden çıkın. Lan öyle. <laughs> Herkes önüme çıkıyor. Kanka her attım mermi birine çarpıyor anlamadım ben. Valla bu arada arkadaşlar kastımımda bir problem var. 152 pingim var şu anda. Lan yine mi bizim çocuğu vurdum ben? Oy beni vurdum oradan. Siz bu arada bu videoyu hem dışarıdan hem içeriden göreceksiniz arkadaşlar. Orada beni daha vurdum. Daha gitti. Kanka bence vuruyorum da pinkten belli olmuyor ya. Biliyor Allah ya. beni vuruyorlar. Bizim takım beni vuruyor. Lan beni kaldırın. Beni vurdular. Beni vurdu bizimkiler. Gel ben al. Hemen canımı basacağım. O mortalık inanılmaz bu arada. Lan bomba bir daha bir daha bir daha bomba erin bomba erim bir daha helal helal legend Ben pinkten yürüyemiyorum Pinkten Eğer ve FPS'imiz 5 şu anda Tamam cam basıyorum. Artık basmamız lazım pati. Basıyoruz kanka basıyoruz ama hareket etmek o kadar zor ki şu an. Oğlum ileride açıkta gözüküyorlar. Kanka onların önünde bir şey var bir şey. Evet evet. Bombaları yapıştır yapıştır bombaları. Arı bastık bastık baydım ben. Bastım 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 saldır. Memo ne oldu? Bomba atıyor bomba diyor git kat Oy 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 oldu oy, oy. yanıyor. oy çok kötü oy Geri çıkmam y lazım. Dört düştüm neredeyse. Kanka geri çıkmam lazım. Çok kötü bomba yerim. Bizi öldük. Öldünüz mü? Hadi aslanlar. Ben o aradan bir yokluyorum ama. Kanka ben aralarına da aldım farkında değiller şu anda. Harbi mi? Sessiz olmuyor mu? Beni de aldı. Lan sana ne oldu? Beni kaldırdın. Beni abi beni ya bizim takım vurdu. Tamam birini aldım. Ben de ben de. Birini de aldım. Aa mermileri çarpıyor? çarptım. Raşlıyorum. Oo oh, bunu da vurdum canım çok az. Bir kit basacağım memo iyi misin? Kanka kit basıp geliyorum sana yardıma. Kanka çok kasıyor çok kasıyor. Lan tamam, mobilde bile kasıyor. İnanılmaz kasıyor oyun ışınlanıyorum geri ışınlanıyorum Lan daha çok hayat da var Geldim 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 gel. Lan hareket edemiyorum ki pikte Onu da vurdum Onu da bence vurdum Bence de vurdum dedim ben Bence vurdum evet de tam göremiyorum Bir duvar daha koydum Helal helal kardeşim Tamam sakin miyiz iyi miyiz İyiyiz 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 Onu da vurdum Allah beni al. Bizim takım ulan bizim takım. Arkaya kaçtılar. Ah! Aradan vurdum. Geliyorum kanka destek çok az kaldı. Gitteyim. Gel. Aa önüm açıldı. Aa yer önüm açıldı. İnanılmaz. Buz lazım. Aldım buz lazım. Önüme buz lazım. Helal helal. Önüne, helal. helal. çok, çok iyisiniz. Oğlum inanılmaz zor. Kit var mı Legend? Kit var mı? Kanka kit var. Helal. Çok iyi çok iyi Allah. Yeray düştü. Koruyorum. Bir tane daha aldım. Kanka geçen hafta duvar koymuştum yeni çıktı haberin olsun. Ben de o da çıkmıyor kanka. Ay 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 ya nasıl düşerim Memo geldim Yanındayım Memo. Oğlum inanılmaz doğru. İnanılmaz. Aha Mehmet tek kaldın ha. Oğlum tek ben kalmışım. Dur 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 Çaktın sakin. Virus'u da al, virus'u da al direkt. Legend yanıyor Mehmet, Legend'ı da alabiliriz sonra. Hayırlısı. Lan duvar çıkmadı. Eray sen alırsın Legend'ı ben bataya destek gidiyorum. Lan lan duvar çıkmıyor. Aa burada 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 Nerede? Sağda dikkat et. Burada önümde. Ölmekin arkasında. Ben yanındayım yanında. Lan beni niye vuruyorsunuz? Aa zile tüküreyim beni vurdular. Bizden sadece Eray. son lan. bir ekip hayatta. Ben yerdeyim. Beyler ba basın. Basın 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 saldırın yanıyorum. Anam ya, götüm yanıyor. Ya. Egon bitti. Bitti, bitti mi? İşte bu helalkebe ekip helalke Şimdi biz bu sefer ateş alıyoruz onlar buz oluyor Bakalım ikinci mesele neler olacak Sonuç kızın takımı sıfır bizim takım bir Niye uçtuk az önce Bilmiyorum Aaaa en abi, uçuyorum abi, <laughs> en <uçum. gülüyor> Bu ne oğlum? Ah! Uçtun mu? Yok uçmadım bu sefer. Bu sefer ateş ürünüyle beraber oynuyoruz. Etrafım alev alev. Alev alev. Ekip hazırsanız bir zıplayın bakayım. Zıpla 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 zıpla. Bu sefer kızıl pati ve ekibi buz ürünüyle sukulu savunacak. Biz de onlara alev ürünüyle saldıracağız. Hazır mıyız? Geri sayımı veriyorum. Dağılıyoruz arkadaşlar. Dağılıyoruz. 3, 2, 1... Başla! Bir tane koydum. Helal kardeşim. Başlar edeyim anda bir tane koydum. Ona da bir tane vuruyorum. Alevleri salın önden. Alevleri önden salın. Helal çok iyi. Ne sen kimi nasıl yaktın o? <laughs> ne bileyim bir de <laughs> Arkadaşlar bak yanlara dağılın yanlara dağılın herkes aynı yerden gitmesin Lan düşmüyor çok kasıyor çok inanılmaz kasıyor şu anda oh! Hadi buradan gel buradan görmüyorlar Memo her yerde kafa var burada bir daha vurdum baydım onu. Neon o Mert benim de baymıştım. Helal kardeşim. Helal kırmızı takım. Korkmadan korkmadan saldırın. Yanıyorum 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 yanıyorum. Çok yanmış çok yanmış çok yanmış. Hayır. Lan onu kim attı bana ölüyorum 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 ölüyorum. Lan atmayın <laughs> şu Abi oyun öyle bir kasıyor ki şu anda. O memo düğünler falso alıyor şu an önümde benim. Kanka belki havada uçuyordu demin yere indi. <laughs> Arkadaşlar oyun şu an inanılmaz kasıyor. Tamam bütün videoyu izleyici modundan izlemiş olabilirsiniz. Hem rünlerden kasıyor hem kalabalıktan kasıyor. Bak. Bak atmıyor. Ulan bunu ben mi attım? Ne zaman attım acaba? Birine daha vurdum. Yine ne o Mert? Birine daha vurdum. Alt katta var. Yananlar var orada. Alevler dikkatli kullanın. Et chat baydım onu. Mümul de sakin miyiz? Kanka iyi gibi şuraya bir getirirsek. Lan, Lan yanıyor. Oğlum inanılmaz zor. Ben çok korkuyorum şu an. Herkes açımlanıyor. Hadi duvara kadar geldim zorla. Kanka nasıl gittin oraya? Yatar abi valla. Hadi baydım. Aa baydım nice. Ay, ya o kadar silah sesi var ki. <laughs> Lan önüm açıldı. Hadi takıl bekletme Tamam iyiyiz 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 çok iyi geldik. Helal Memo. Sağdan mı gittin? Memo gel bir gel, bir gel gel bir gel. Bir gel, bir gel, bir gel gel gel. Oğlum geri Bilmiyorum. ışınlanıyorum. Geri ışınlanıyorum. Aa kaldım burada. Lan çıkamıyorum buradan. Mehmet. Ay evet, çıktım. Tam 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 tam. Çok güzel gel. Vurdum birine. Birini ne yapaydım? Aşırı zorlanıyorum. Yardım lazım. Buraya gelemiyor musunuz ne bu? Geliyoruz. Burası çok kötü. Burası çok kötü. Memo ben bir dayak yedim. Bize yan basmam yandım. lazım? Aa Memo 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 Memo. Ya kim vurdu beni? Gelmiş gelmiş. Bizim takım İmdat, Bizim takım İmdat. Aşağıdayım aşağıdayım. Eray eray eray. Yandım totom yanıyor totom. Tutamayan kit var mı öyle? He varmış bir tane kitim var. Lan ben paraşütlü adam mı gördüm az önce? Abi oyun iyice kafayı yeri. Oyun ne evet, emin ediyorum kafayı yeri şu anda. Eray yardıma git hemen geliyorum. Legend'i kaldırın. Tamam. Birini hallettim burada. Bunu da hallettim. Ne o Mert öl artık. Can basacağım. Can da kalmanın ki anasını satayım. Memo sakin memo sakin Beraber. Ölme ha. Ölme ha. Oh. Oğlum bomba atmayın çok kötü elimizde patlıyor bak MBM elimizde patladı Geliyorum yanınıza Memo'yu kaldırın Memo'yu kaldırın Oğlum inanılmaz zorlanıyorum ya Kızım ne alemdesiniz Düştüm gene ben Bizim yani burada herkesin gömüş yerde Azaldıkça iyi oluyor yanımıza <laughs> Çatıda bir vurcam Buraya yardım lazım. Vurdum onu da. Bir dakika ne? benim kite ihtiyacım var. Mehmet şurası var, şurası var. Biliyorum biliyorum birini baydım orada. Baydım ben Aydın orayı. Yukarıyı kapattılar tamam. bu arada. Gelme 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 boklu değil de Gel. gelme. Ne bunu attı. Yok ya. Legend bir <laughs> bokluyorum ama. Hop. Lan dışarıdakiler içerideki biziz bizi de vurmayın Bir tane çıplak da bana vuruyor Buraya duvar çekiyorlar Yukarısı var kanka hala Vay egoistim takımımı satın mı aldın sen? Niye? <laughs> Bildiğimizi vuruyoruz da artık <laughs> e, Tam birini daha vurdum Birini daha vurdum Evet, evet. Bunu da vurdum. Lan o benim, benim, beni ne vuruyoruz, beni vuruyoruz. Bitti mi? Lan? Yo bitmedik. Ben ölü değilim. Benim <laughs> Değil ekibim de yok. Sen de. nereye saklanıyorsun siz çakallar? Bununla Lan tam benim, tam benim. Tam benim. Tam Senin dalağına ben. Geldim. Allah. Info, info. Burada var, burada var. Ee, tek kaldım, Ah, bittik biz. Bak. Bitti mi? Kaldı mı kimse? Dakika, bakıyorum. kontrollerimi sağlıyorum ben de. Dur lan benim benim. Allah kahretmesin. benim bizimkiler vuruyor vuruyor. İki kişi var. Abi, ben legit aldım. Son iki kişi. Nerede lan? Aa buldum buldum buldum. Lan buradaydı. Lan buradaydı ya. Evet bitti ve İntihar <laughs> e işte bu Evet lan benim takıma yazıklar olsun Alev dedim. Götü başı ayrı oynuyor demedim ya. Efsane bir videonun daha sonuna geldik. Kızılım çok teşekkür ederim. Vezir takımımdaydı. Kızılım ve Vezir'in kanalları açıklamalarda var. 2-0'la kazanmayı başardık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bye bye.